Merhaba sevgili çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir konuyla beraberiz. Üçüncü sınıfın matematik dersinin ilk konusu üç basamaklı doğal sayılara giriş yapacağız. Ee, ama önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız ve sonraki derslerden de haberdar olmak için zile basarsanız çok mutlu olurum. Hadi gelin bakalım dersimize başlayalım. Evet, üç basamaklı sayılara giriş yapacağız dedim ama önce sayılarla ilgili genel bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Çocuklar, biz Türkçe'de nasıl ki kelimeleri yazmak için harfleri kullanıyorsak, matematikte de sayıları yazmak için rakamları kullanıyoruz. Yani sayıları yazmak için kullandığımız sembollere, işaretlere biz rakam diyoruz. Rakamlar on tane. Nedir bunlar? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. E peki bundan sonrakiler rakam değil mi? Hayır, değil. Mesela bundan sonra ne var çocuklar? on var değil mi? ona bakar mısınız? iki tane rakam kullanılmış. Buradaki biri ve sıfırı kullan-, kullanmışız. Veya başka bir tane yazalım. doksan üç. Bakın dokuzu kullanmışım ve üçü kullanmışım. Yani bundan sonraki sayılar buradaki rakamların bir araya gelmesiyle oluşan sayılardır. Evet, devam edelim. Sayma sayıları. Şimdi çocuklar, birden başlayıp sonsuza doğru sıralanan sayılara biz sayma sayıları diyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş devam ediyor sonsuza kadar. Neden birden başlıyor? Çocuklar mesela arkadaşlarınızla saklambaç oynuyorsunuz. Ne diyorsunuz arkadaşına? Ebe olan arkadaşına hadi say bakalım diyorsunuz. Ebe ne yapıyor? bir, iki, üç, dört diye saymaya başlıyor değil mi? Veya elimdeki kalemleri saymak istediğim zaman ne yapıyorum çocuklar? Kaçtan başlıyorum saymaya? Şöyle yapayım. bir, iki, üç, dört, beş diye. Ben sıfırdan başlamıyorum ki saymaya. Demek ki bir nesneyi saymak için başladığım, e, sayı ne? bir. İlk birinci nesne, ikinci nesne diye devam ediyorum. O zaman sayma sayıları, günlük hayatta kullandığım sayma sayıları neyden başlıyormuş? Birden başlıyormuş. E peki sıfır ne? Çocuklar, sıfırdan başlayarak sonsuza kadar giden sayılar da doğal sayılarmış. O zaman sıfır bir doğal sayı. sıfır, bir, iki, üç, dört. Şunlar aslında şuradan sonrası sayma sayıları da oluyor. Ama sıfırda geldiği zaman, sıfırdan başladığı zaman bunlar doğal sayılarmış. Peki biz birinci ve ikinci sınıfta hangi doğal sayıları öğrenmiştik? Bir basamaklı doğal sayıları öğrenmiştik. Bir de iki basamaklı doğal sayıları öğrenmiştik değil mi? Hatırlıyorsunuz bunları eminim. Peki neydi? Bir basamaklı. Bir basamak ne demek ki? Evet çocuklar, bir basamak sadece bir rakam kullanılarak yazılan. Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bunları da yazarken ne yapıyorum? Sadece bir rakam kullanıyorum. Tek bir çizgi bak, tek bir rakam.
Peki dokuzdan sonra gelen sayı ne? on. Evet, dokuzdan sonra on geliyor. Peki ben onu yazarken kaç rakam kullanmışım? Bakalım. bir, iki rakam kullanmışım. iki basamaklı bir sayı o zaman bu. Peki on birde bakalım. bir, iki rakam kullandım. iki basamaklı bir sayı. Veya şu aralarda on iki diye devam ettim ama bu arada sayılar var tabii ki. Mesela şu arada kim olsun? kırk yedi olsun. kırk yediyi yazarken kaç tane rakam kullandım? iki. O zaman kırk yedi de iki basamaklı bir doğal sayı. Kaça kadar gidiyor? doksan dokuza kadar. doksan dokuzda iki basamaklı sayılar bitiyor. Peki ne oluyor? doksan dokuza bir tane daha eklersem ne olur? Hadi gelin birlikte bunun cevabını bulalım. doksan dokuz sayısına bir ekleyelim. Evet. Şimdi bunu ben neyle göstereceğim bakın size. Biz birinci ve ikinci sınıfta sayı bloklarını görmüştük. Hemen sayı blokları bana yardıma geliyor. Bakın hatırlıyorsunuzdur bu blokları. Evet, bir de şöyle küçük bloklarım vardı. Şimdi ben bu sayıda, iki basamaklı sayıda şuraya ne diyordum? Birler basamağı diyordum. Ha, yazmıştım hatta. Neyse olsun. Buraya ne diyordum? Onlar basamağı diyordum değil mi? Buraya kimler geliyordu? Birlikler. Buraya birliklerin sayısını, buraya ise onlukların sayısını yazıyordum. O zaman doksan dokuzda kaç tane birlik var? dokuz tane. Şunları hatırlıyor musun? Bakın tek tek küpler. Bunların her biri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet bakın dokuz tane birliğim var. Şunu ayıralım. Peki kaç tane onluğum var? dokuz tane. Hadi dokuz tane de onluk koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane de ne koydum buraya ben? Onluk koydum. dokuz onluk, dokuz tane birliğim var. Şimdi ne yapacağım ben buna? bir ekleyeceğim değil mi? bir ekleyeceğim. Bir tane birlik. Geldi mi? Geldi. E burası ne oldu bakın şimdi? üç, dokuzdu. Bir tane daha ekledim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on oldu. E ben bunu bilmiyor muyum demiştim ki daha önceki sınıflarınızda öğrenmiştiniz. Öğretmenleriniz de söylemişti. on tane birlik neye eşit? Bakın boylarına bir bakın.
Aa, on tane birlik bir onluğa eşit değil mi? Evet. O zaman bu artık ne oldu biliyor musunuz? Bu artık onluk oldu. Hemen şuradan bir onluk gelsin. Bakın. Bu bir onluğa eşit. Bunları gönderelim. Artık ne oldu elimde? on tane onluğum oldu. doksan dokuza bir ekledim. Elimde on tane onluk oldu. İşte çocuklar, şimdi bu on tane onluk neye eşit biliyor musunuz? Hemen onu göstereceğim size. Bu on tane onluk artık bir tane yüzlüğe eşit. Bakın elimde bir tane yüzlük var. Bunun adı da yüzlük blok. Evet. Şimdi elimdeki bir tane yüzlüğe eşit oldu. Şöyle koyalım. O zaman doksan dokuza bir ekleyince sayım ne oluyor? Bir tane yüzlük. Peki hemen bunun toplama işlemini birlikte yapalım. Bakın şöyle yapalım hatta. doksan dokuza bir tane ekledim ben. dokuz bir daha on. onun sıfırı. Elde var bir. dokuz bir daha ne eder? on eder. Artık elde aktaracağım bir yer olmadığı için bunu direkt yazdım. Benim artık sayım yüz oldu. Bakın yüz kaç basamaklı? bir, iki, üç basamaklı bir sayı. üç rakam kullandım. Hemen o zaman buradan devam edelim. İlerleyelim. Şimdi az önce bloklarla öğrendiğim şeyleri buraya hemen hatırlatma diye yazdım size. Dedim ki on tane birlik bir onluğa eşit dedim. Tekrar göstereyim isterseniz bunu. Hemen on tane birliği alıyorum. on tane birlik. Bakalım bir onluğa eşit mi? Şöyle yan yana koyalım. Evet, bakın. Aynı. on tane birlik bir tane onluğa eşit. Doğru mu? Evet. Bunu öğrendik artık. Hemen şuraya bir tik atalım. Peki on tane onluk neye eşitmiş? Hemen onu da bir tekrar edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane onluğum var elimde. Bu da neye eşitmiş? Hemen şöyle notumdan bakalım. Bir yüzlüğe eşitmiş. Bakalım eşit mi gerçekten bir tane yüzlüğe? Alalım şuradan bir tane yüzlük. Üstüne koyalım. Bakın. Tam. Gördünüz mü? on tane onluk bir yüzlüğe eşit. Evet, bunu da öğrendiğimize göre geçelim bir sonrakine. Bakalım ne diyor? Artık üç basamaklı doğal sayılara tam anlamıyla giriş yapabiliriz çocuklar. Hadi başlayalım. Neymiş üç basamaklı doğal sayı?
üç rakam kullanılarak yazılan sayılar üç basamaklı sayılardır. üç rakam kullanacağım yazarken. Evet, üç basamaklı sayılar yüzler, onlar ve birler basamağından meydana gelirmiş. Ne demek istiyor? Hemen buradan bakalım. Biz bu zamana kadar iki basamaklı sayıyı öğrenmiştik. Ve demiştik ki sağ tarafa birler basamağı, sol tarafa ise onlar basamağı diyoruz demiştik. İkinci sınıfta böyle diyorduk değil mi? Bu tarafa birlikleri, bu tarafa onlukları yazıyordum. Artık yüzler basamağı da geldi. Buraya da ben yüzlükleri yazacağım. Evet, bir daha gösterelim. Bu tarafa birlikleri. Bundan kaç tane olduğumu yazıyorum. Bu tarafa ne yazıyorum? Onlukları. İkinciye onlukları yazıyorum. Şöyle daha iyi görün. Ve yüzler basamağıma da yüzlüklerden kaç tane olduğunu yazacağım. Bakın gitgide büyüyor. Değil mi? Değerleri daha büyüyor gitgide. Evet. Demek ki sayılar sola doğru böyle gittikçe ne oluyor? Değeri büyüyor. Evet, devam edelim bakalım. üç basamaklı doğal sayılar okunurken önce yüzler basamağı, sonra onlar basamağı, daha sonra birler basamağı okunur. Ne demek istiyor? Gelin birlikte bakalım. Ne diyor? Sayıyı okurken önce yüzler basamağı. Neresiydi yüzler? Burasıydı. Bakın yüzler basamağı. Sonra onlar basamağı. Buraya O yazıyorum. Baş harflerini yazıyorum. Buraya da birler basamağı demiştim. Değil mi? Bakın. Şimdi okurken önce yüzleri okuyacağım. Peki nasıl okuyacağım? Şimdi bunu anlatıyorum size. Bu ne demek oluyor? altı tane yüzlük var. O zaman ben bunu okurken altı tane yüz olduğu için şöyle altı tane yüzümü yüzer yüzer saydığımda yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz diye sayıyorum. altı tane yüz olduğu için buna altı yüz. dört tane onluk var. Okuyorum. on, yirmi, otuz, kırk. dört onluk ne ediyor? on, yirmi, otuz, kırk. kırk ediyor. iki tane birliğim var. iki tane bir. bir, iki. iki. Bakın çok basit. altı tane yüzlük. Sonra dört tane onluk kırk ediyor. iki tane birlik iki ediyor. altı yüz kırk iki. Demek ki bu sayımız altı yüz kırk ikiymiş. Şimdi size basit bir şey söyleyeceğim. İki basamaklı sayıları okumayı artık biliyorsunuz. Çok pratik bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Bunun kırk iki olduğunu biliyorsunuz ya. Bunun önüne gelen üçüncü basamak, soldaki üçüncü basamak yüzler basamağı. Buradaki rakamı söyleyip peşine yüz dediğimizde altı yüz. Bundan gerisini direkt kırk iki diye de okuyarak basitçe okuyabilirsiniz. Şimdi Yine bir sayım var elimde. üç basamaklı mı? bir, iki, üç rakam kullanmış. üç basamaklı bir sayı bu. Ne yapacağım? Önce bunu bloklarla göstereceğim. Haydi bakalım. dört tane neyim var? Yüzlüğüm. Gelsin dört tane yüzlüğüm. Evet. bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane yüzlüğüm var. Şöyle görünür şekilde koyalım. Evet. yedi tane neyim var? Onluğum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç tane neyim var? Birliğim. bir, iki, üç. Demek ki ben bu sayıyı bloklarla bu şekilde gösterebilirim. Peki nasıl okuyorum? Hadi birlikte okuyalım. dört tane neyim var? Yüzlüğüm. O zaman ne diyeceğim? dört yüz. Şuradan gerisini direkt yetmiş üç olduğunu biliyorum. İstersem dört yüz yetmiş üç diye direkt okuyabilirim. Ya da şaşırıyorsam ne yaparım? yedi tane onluk ne ediyor? Böyle parmaklarımla on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, yetmiş ediyor. yedi tane onluk dört yüz yetmiş. Zaten bu birlik olduğu için üç. Direkt dört yüz yetmiş üç diye bu sayıyı ne yapabilirim? Okuyabilirim. O zaman altına da yazalım. Kaç tane yüzlük? dört tane yüzlüğüm olduğu için dört yüz. yedi tane onluk yetmiş eder. üç tane birlik üç eder. O zaman sayımız dört yüz yetmiş üçtür. Evet, şimdi gelelim önemli bir nota daha. Ne diyor bakın notumda? üç basamaklı en küçük sayı. Şimdi bunu birlikte hatırlayalım. Az önce dedim ki iki basamaklı olan en büyük sayı doksan dokuzdu. Biz ona bir ekledik. Ne oldu? Artık üç basamaklı sayılar başladı. O zaman üç basamaklı sayıların en küçüğü doksan dokuzdan sonra gelen yüzdür. Peki üç basamaklı sayıların en büyüğü nedir? Şimdi nereye kadar gidiyor bu? Bakalım. Çocuklar, rakamları biliyorum değil mi? Ben buraya hep en büyük rakamı yazarsam ne olur? Bu üç basamaklı en büyük sayıyı bulmuş olurum. En büyük rakamım neydi benim? Rakamlar sıfırdan dokuza kadardı. O zaman en büyük rakamım dokuz. Yine en büyüğü yazıyorum. Çünkü en büyük sayıyı arıyorum. Buraya yine en büyüğü yazıyorum. Evet, o zaman en büyük üç basamaklı sayım dokuz yüz doksan dokuz. En küçük üç basamaklı sayım yüz. Peki bunu az önceki yöntemle nasıl yapabilirim? Bakın, ilk başa sıfır yazarsam bu artık üç basamaklı bir sayı olmaz. O yüzden sıfır yazamıyorum çocuklar. sıfır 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 olur. Hep en küçüğü yazmam gerekiyor. Ama sıfır yazamadığım için bir yazdım. Bundan sonra hep küçük olan rakamları yazıyorum. Ne oldu? yüz oldu sayım.
Şimdi öğrendiklerimizi uygulayalım. Yani artık üç basamaklı sayıları nasıl okuyoruz? Bunu bir e, birkaç soru üzerinde, alıştırma üzerinde görelim. Hadi bakalım. Sayıların okunuşlarını karşılarına yazalım demişiz. Ne yapıyorum? Önce basamakları bir hatırlayalım. Yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı. Aynısı bunlar için de yüzler, onlar, birler. Yüzler, onlar, birler ve yüzler, onlar, birler basamağı, değil mi? Şimdi artık okumam çok daha kolay. Üç basamaklı sayı zaten bu. Kesin yüzlü bir şeyle başlayacak. Kaç tane yüzlük var? dört yüz. Çünkü yüzler basamağında dört tane yüzlük olduğunu söylüyor. Peki kaç tane onluk var? üç. üç tane onum ne eder? on, yirmi, otuz. otuz. Bir de sekiz tane birliğim var. Ne eder? sekiz eder. Tekrar hatırlatıyorum. İki basamaklı şekilde okumayı zaten öğrenmiştik. Bunun otuz sekiz olduğunu biliyorum. Başına sadece gelenin önüne yüz ekleyeceğim. dört yüz otuz sekiz. Şimdi aşağı inelim bakalım. yedi tane neyim var? Yüzlüğüm. O zaman sayım yedi yüzle başlıyor. Kaç tane onluğum var? sıfır. Hiç yok. A. Olmayan bir şey buraya yazmama gerek var mı? Hı hı, yazmıyorum. O zaman geçiyorum birler basamağına. Kaç tane birlik? iki. Yazıyorum. Sayım yedi yüz iki. Doğru. Hadi geçelim bir sonrakine. beş tane neyim var? Yüzüm var. beş yüz. beş tane yüzlük. altı tane onluk ne eder? altı kere on altmış. Hiç birliğim yok. Hiç birliğim yok. Bir şey yazmama gerek var mı? Yok. Yazmıyorum. Sayım neymiş? beş yüz altmış. Evet, devam ediyorum bir sonrakiyle. dokuz tane yüzlüğüm var. dokuz yüz. Hiç onluğum yok. Yazmıyorum bir şey. Hiç birliğim yok. Yazmıyorum bir şey. Sayım neymiş? dokuz yüzmüş. Evet. Yine okumaya devam ediyorum. İyice pekişsin. Bakalım. Bu kez yüzlükleri falan yazmıyorum üstüne. Zaten şu üç basamaklı sayıda ilkinin yüzlük olduğunu artık öğreneceğiz. beş tane yüzüm var. beş tane yüzlüğüm. beş yüz. dört tane onluk ne eder? kırk. iki tane birlik. iki. Ne oldu sayımız? beş yüz kırk iki. Evet, devam ediyorum. Ne var yüzlüklerde? yedi. O zaman yedi tane yüz. yedi yüz eder. Hiç onluğum yok. Yazmıyorum da okumuyorum da. yedi yüz. Hemen buraya atladım. Ne var burada? beş. Evet. iki tane neyim var? Yüzlüğüm var. Yüzlük, onluk, birlik. iki yüz. Kaç tane onluk? altı. altı tane on altmış eder. iki yüz altmış. Hiç birliğim yok. Hiçbir şey yazmıyorum ve okumuyorum. iki yüz altmış. Buradaki sıfırı okumuyorum. Evet, devam ediyorum. dört tane yüzlüğüm var. sekiz tane onluk seksen eder. iki tane birlik iki eder. Tekrar hatırlatıyorum. Bunu seksen iki diye okur, okumayı zaten biliyorum. Başına yüzlük olarak dört tane yüz gelmiş. Bir de çocuklar hemen küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum burada, böyle Türkçe ile alakalı. Biz sayıları böyle harfler ile yazarken aralarında daima her sayı arasında boşluk bırakmalıyız. Bunu da böyle hatırlatmış olalım. Dersler arası bir geçiş olacak bizim için. Evet, şimdi ne yapıyorum? Şimdi bana okunuşlarını verdi. Ben bunu rakamlarla yazacağım. Hadi bakalım. İlk ne diyor? beş yüz. Bir kere bakın burada yüzü gördüm ya. Ben bunun artık üç basamaklı bir sayı olduğunu biliyorum. Çünkü yüzler basamağı var değil mi? Kaç tane yüz var? beş. Bakın yüzler basamağına bunu yazdım. yirmi altı diyor. Direkt yirmi altı diye yazabilirim. Ya da yirmi deyince ne anlıyorum? iki tane onluk. altı. Evet, beş yüz yirmi altı. Şimdi bakalım. yedi yüz seksen. yüz var burada. Aa, bu o zaman üç basamaklı bir sayı. Kaç tane yüz? Şöyle bakalım. yedi tane yüz var. Peki sonrasında ne var? seksen var. Tamam. Birlik var mı sonrasında? Hı hı. O zaman sıfır. Değil mi? Direkt seksen diye de yazabiliriz ya da. Evet. Bakın. Şurada yüzü gördüm. Ben artık buna üç basamaklı bir sayı diyorum. Ne yapıyorum? Kaç tane yüz buraya? Yüzler basamağına kaç yazacağım? altı. altı yüz dört. Ama şurada hiç on, yirmi, otuz, kırk gibi onluk vermemiş bize. Ne yapacağım o zaman bu durumda? Şimdi bu üç basamaklı. Onluğu vermediği için onluk yerine sıfır yazıyorum.
Birlik dört tane. altı yüz dört. Evet çocuklar, bu tarz böyle okurken biraz zorluk çekilebiliyor ilk başta. Hemen bakacaksın neyi vermemiş bana. Yüzlüğü vermiş. dört demiş. Birlikleri de vermiş ama onluk vermemiş. Yani on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış gibi bana onluğu söylemediği için onlar basamağına ne yapıyorum? sıfır yazıyorum. Şimdi bakalım. yüz yirmi dokuz. Şimdi yüzü gördüm. Başında bir sayı yok. Başında bir sayı yoksa bir tane yüzüm var. Değil mi? Mesela iki yüz deseydi iki yazacaktım. üç yüz deseydi üç ama yüz dediği için bir tane yüzlük demek ki bu. yirmi. yirmi demek iki tane onluk. dokuz. dokuz tane birlik. yüz yirmi dokuz. Evet. Son bir örnek daha çözelim ve bu dersimizi burada sonlandıralım. Ne diyor sorumuzda? yedi, sıfır, dört rakamlarını kullanarak üç basamaklı sayılar oluşturalım. Hadi oluşturalım. Hangi rakamları kullanıyormuşum? yedi, sıfır ve dördü. Bana ne diyor? üç basamaklı. bir, iki, üç basamaklı sayı oluşturacağım. Başa yediyi yazalım. Bunu kullandım. Şimdi ne yapabilirim? Bu şekilde yazabilirim değil mi? Yine yediyi başa yazıyorum. yediyi kullandım. Bu kez bunları yer değiştirelim. Yine üç basamaklı oldu. Değiştiriyorum. Bu kez başa dördü yazacağım. Ne yapabilirim? dördü yazdıktan sonra sıfır ve yedi var. sıfır ve yedi yazabilirim. Yine başa dördü yazdım. Bunları yer değiştiriyorum. Bu şekilde de yazabilirim. Peki çocuklar, sıfır başa yazalım. Olur mu? sıfır başta olursa çocuklar hiç yüzlük yok demek olur. Hiç yüzlük yoksa bu üç basamaklı bir sayı olur mu? Olmaz. O zaman üç basamaklı sayılarda başta sıfırı yazamam diyorum. Bu hatırlatmamı da yaptıktan sonra dersimizi sonlandırıyorum. Çocuklar, bu dersi de dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Umarım çok faydalı olur sizler için. Evde bol bol örnek ve soru çözerek konuyu pekiştirirseniz sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Ta- bizi takipte kalın çünkü konuyla ilgili soru çözümlerimiz olacak. Onlardan da faydalanmanızı isterim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.